Alfabeyi sayarak bir şeyler yapıyoruz ama ne yapıyoruz? Başlayalım.
Arkadaşlarla buraya gelelim.
Buraya gelmeyin bence. Burası o kadar iyi değil.
Cacığına güzel diyorlar.
Çok da güzel değil bence.
Denemeden bilemezsin ama.
E denet de bileyim bari.
Fırlayıp gidelim o zaman.
Gidelim hadi.
<laughs> Hemen gitmezsek yer bulamayız.
Ilıktır bir de içerisi. Şimdi hava nasıl soğuk.
İleride bak şurada yol var.
Jandarmaya çıkıyor. O yol oraya gitmem ben.
<laughs> Köyün orada mı?
Limanın orada.
Midem ağrılar girdi.
Ne? Miden ağrılar mı girdi?
<laughs> Ama ya ne yapayım? Of sen de yani 2 dakika rahat bırakmıyorsun.
Öfleyip püflemekten başka bir şey yapmıyorsun ya.
Pasta al o zaman bana.
Ramazan ayındayız.
Sen de bilirsin Ramazan.
Şımardın iyice.
Teessüf ederim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakika saygı duruşu.
Ülkeye verdiğin değerden dolayı teşekkür ederim.
Vatana millete canım feda.
Yaşasın Türkiye.
Zafer bizim.